Dokuzuncu kelime biyedil hayır. Yani her hayır onun elindedir. Her yaptığınız hayrat onun defterine geçer. Her işlediğiniz amal saliha yanında kaydedilir. İşte şu kelime cin ve insanı nida edip müjde veriyor. Diyor ki, ey biçareler, mezaristana göçtüğünüz zaman eyvah malımız harap olup sayemiz heba oldu. Şu güzel ve geniş dünyadan gidip dar bir toprağa girdik demeyiniz. Feryat edip meyus olmayınız. Çünkü sizin her şeyiniz muhafaza ediliyor. Her ameliniz yazılmıştır. Her hizmetiniz kaydedilmiştir. Hizmetinizin mükafatını verecek ve her hayır elinde ve her hayır yapabilecek Zat-ı Zülcelal sizi celbedip yer altına muvakkaten durdurur. Sonra huzuruna aldırır. Ne mutlu sizlere ki hizmetinizi ve vazifenizi bitirdiniz. Zahmetiniz bitti. Rahata ve rahmete gidiyorsunuz. Hizmet, meşakkat bitti. Ücret almaya gidiyorsunuz. Evet, geçen baharın defter amalının sayfeleri ve hidematının sandıkçaları olan tohumları, çekirdekleri muhafaza eden ve ikinci baharda gayet şaşalı, belki yüz derece aslından daha bereketli bir tarzda muhafaza eden, neşeden Kadir-i Celal elbette sizin de nitacı hayatınızı öyle muhafaza ediyor ve hizmetinize pek kesretli bir surette mükafat verecektir. Onuncu kelime ve huve alâ külli şeyin kadir. Yani o vahittir, ahaddir, her şeye kadirdir. Hiçbir şey ona ağır gelmez. Bir bahar halk etmek bir çiçek kadar ona kolaydır. Cenneti halk etmek bir bahar kadar ona rahattır. Her günde, her senede, her asırda yeniden yeni icat ettiği hadsiz masnunatı nihayetsiz kudretine nihayetsiz lisanlarla şey ederler. İşte şu kelime dahi şöyle müjde eder, der ki, ey insan, yaptığın hizmet, ettiğin ubudiyet boşu boşuna gitmez. Bir dar mükafat, bir mahallı saadet senin için ihzar edilmiştir. Senin şu fani dünyana bedel, baki bir cennet seni bekler. İbadet ettiğin ve tanıdığın Halık-ı Zülcelal'in vaadine iman ve itimat et. Ona vaadine hulfetmek muhaldir. Kudretinde hiçbir cihette noksaniyet yoktur. İşlerine az müdahale edemez. Senin küçük bahçeni halk ettiği gibi cenneti dahi senin için halk edebilir ve halk etmiş ve sana vaat etmiş ve vaat ettiği için elbette seni onun içine alacak. Madem bir müşahede görüyoruz, her senede yeryüzünde hayvanat ve nebatatın üç yüz binden ziyade envalarını ve milletlerini kemal-i intizam ve mizan ile, kemal-i sürat ve suhuletle haşredip neşreder. Elbette böyle bir Kadir-i Zülcelal vaadini yerine getirmeye muktedirdir. <clears throat> Hem madem her senede öyle bir kadir-i mutlak haşrin ve cennetin numunelerini binler tarzda icat ediyor. Hem madem bütün semavi fermanlarıyla saadet ebediyi vaat edip cennet müjde veriyor. Hem madem bütün icraatı ve şunat hak, hak ve hakikattır ve sıdk ve ciddiyetledir. Hem madem asarının şehadetiyle bütün kemalat onun nihayetsiz kemaline delalet eder ve şehadet eder ve hiçbir cihetin naks ve kusuru onda yoktur. Hem madem hulful vaad ve hilaf ve kizb ve aldatmak en çirkin bir haslet ve naks ve kusurdur. Elbette ve elbette o Kadir-i Zülcelal, o Hakim-i Zülkemal, o Rahim-i Zülcemal vaadini yerine getirecek, saadet ebediye kapısını açacak, Adem babanızın vatan asisi olan cennete sizleri ey ehli iman idhal edecektir. On birinci kelime ve ileyhil masir.
Yani ticaret ve memuriyet için mühim vazifelerle bu dar imtihan olan dünyaya gönderilen insanlar ticaretlerini yapıp, vazifelerini bitirip ve hizmetlerini itmam ettikten sonra yine onları gönderen Halık-ı Zülcelal'ine dönecekler ve Mevla-i Kerimlerine kavuşacaklar. <clears throat> Yani bu dar faniden gidip dar bakide huzur-u kübraya müşerref olacaklar. Yani esbab dadasından ve vesaitin karanlık perdelerinden kurtulup Rabb-i Rahimlerine makar saltanat ebedisinde perdesiz kavuşacaklar. <clears throat> Doğrudan doğruya herkes kendi Halık'ı ve mabudu ve Rabbi Seyyidi ve Maliki kim olduğunu bilecek ve bulacaklar. İşte şu kelime bütün müjdelerin fevkinde şöyle müjde eder ve der ki: ey insan, bilir misin nereye gidiyorsun ve nereye sevk olunuyorsun? otuz ikinci sözün ahirde denildiği gibi dünyanın bin sene mesudane hayatı bir saat hayatına mukabil gelmeyen cennet hayatının ve o cennet hayatının dahi bin senesi bir saat rü'yeti cemaline mukabil gelmeyen bir Cemil-i Zülcelal'in daire-i rahmetine ve mertebe huzuruna gidiyorsun. Müptela ve meftun ve müştak olduğunuz mecazi mahbublarda ve bütün mevcudat-ı dünyeviyedeki hüsn ve cemal, onun cilve-i cemalinin ve hüsn-i esmasının, hüsn-i esmanın, esmasının bir nevi gölgesi ve bütün cennet, bütün letaifiyle bir cilve-i rahmeti ve bütün iştiyaklar ve muhabbetler ve incizaplar ve cazbeler bir lemay muhabbeti olan bir ma'bud-u lem yezelin, bir mahbub-u la yezalin daire-i huzuruna gidiyorsunuz ve ziyafetgah ebedisi olan cennete çağrılıyorsunuz. Öyleyse kabir kapısını ağlayarak değil, gülerek giriniz. Hem şu kelime şöyle müjde ediyor, veriyor ve diyor ki: ey insan, fenaya, ademe, hiçliğe, zulümata, nisyana, çürümeye ve kesrette dağılmaya ve kesrette boğulmaya gittiniz tevehhüm edip düşünmeyiniz. Siz fenaya değil bekaya gidiyorsunuz. Ademe değil vücudu daimiye sevk olunuyorsunuz. Zulümata değil alem nura giriyorsunuz. Sahip ve malik hakim tarafına gidiyorsunuz ve Sultan Ezeli'nin payitahtına dönüyorsunuz. Kesretle boğulmaya değil, vahdet dairesinde teneffüs edeceksiniz. Firaka değil, visale müteveccihsiniz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ruhları için el Fatiha.